Gözde Göyük ile Kendin Yap'a hoş geldiniz. Evinizdeki hiçbir şey atmıyorsunuz artık. Birlikte dönüştürüyoruz. Mobilyalara servet ödemeye son. Binlerce lira değerinde olan sehpayı evdeki saksılarınız sayesinde sahip olabilirsiniz. Nasıl mı? Anlatıyorum. Hep birlikte var mısınız dönüştürmeye? Eski mumlarımızı süsleyeceğiz. Tavanın desen yapacağım yüzeyini boyuyorum. Koliden çeşitli şekiller çıkartacağım. Tavamın tam ortasından başlıyoruz delmeye. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştıracağım. İsterseniz çiçek koyabilirsiniz, isterseniz sehpa olarak kullanabilirsiniz. Güle güle kullanın.